Timur Hocam, nasılsınız?
Efendim? Teşekkür ederim. Ben çok iyiyim.
Rinoplasti olmayı düşünen hastalar ameliyat sonrası ağrı çekeceğini düşünüyor. Sizce bu neden?
Ağrının psikolojik bir tarafı var. Şöyle düşünüyor. Şimdi rinoplasti olmak isteyen hasta bir kere bir arkadaşını ya da bir şeyi görüp geliyor ya mesela. Bir arkadaşı var, onun ameliyat olmuş. Dolayısıyla ameliyattan sonraki süreci hakim ama ne kadarına hakim? Şöyle bir görüyor sahneyi, şişmiş mesela. O şişliği görünce şey zannediyor, bu çok ağrılı bir şey. Aslında değil. Evet, görüntü çok hoş değil, korkutucu gibi sanki. Ama onun o vesileyle ağrı çektiğini düşünüyor mesela. Ya da morarmış mesela, çok hafif morarmış. Diyor ki aa, bu işte morardı, demek ki ağrı da çekiyor. Aslında hayır, o da yok. Sadece görüntü olarak şişlik ve morluk biraz evet ürkütücü, doğru ama ağrılı değil, kesinlikle değil yani. Çünkü hastanın kendisinden biliyorum. Hasta ya ağrı kesici kullanıyor musun diyorum. Hayır diyor. Niye? Çünkü ihtiyaç duymadım diyor böyle bir şeye. Yani onu sorsa bilecek ama sadece görüntüye bakıp yorumluyor. Hani yemeğe bakıp aa, bu güzel değil demek gibi bir şey bu. Hani tadına bakmadın ki ama yani. Başına gelince şey diyor mesela. Çoğu hastadan şunu duyuyorum mesela. Ya hocam ben bunu hakikaten siz demiştiniz ama ben hiç inanmadım. İşte ağrısız demiştiniz ama ben hakikaten inanmamıştım. Yaşayınca gördüm ki bu işlem hakikaten de ağrısızmış diye. Öyle olmasa zaten bu kadar insan yurt dışından gelip de ya da şehir dışından gelip ameliyatını olup bir hafta sonra geri dönmez herhalde.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.